Selam! Kanalıma hoş geldiniz. Ben Selin. Özlediğiniz bir manzarayla karşınızdayız. Bu kanalı ilk açtığımda yine üniversite, üniversitelerle alakalı video çekiyorduk. Aynen bu şekilde, bu kadroyla.
Hı hı.
Şimdi tekrardan bir üniversite videosu çekiyoruz. Çünkü tercihler yaklaşıyor. yirmi Temmuz'da hatta. Ben bunu tercihlerden sonra atacağım bu videoyu. Ee, size yardımcı olmak adına aklınıza gelen birçok soruyu toparladığımız bir video çektik. Bu videoda sizinle birlikte Koç Üniversitesi hakkında merak edilenleri konuşacağız ve sadece öğrenci olanların bilebileceği bazı küçük bilgilerden bahsedeceğim. Yani küçük bilgiler değil de biraz ders sisteminden konuşalım, derslerin nasıl işlediğinden konuşalım ya da kampüs içi e, içinde olanlarla ilgili konuşalım istiyorum. E, videonun formatı şu şekilde olacak. Cemre bana soru soracak, ben de onları cevaplayacağım. Cemre'den şunu istedim. Eğer sen bir üniversiteye gitmeden önce E, videoya baksaydın ne öğrenmek isterdin? Yani nasıl sorular aklına gelirdi? Onları bana sor, ben de cevaplayayım ona göre. Hazırsanız ve Koç Üniversitesi hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak istiyorsanız hemen videoya geçelim.
Koç Üniversitesi nasıl bir yer? Nedir? Bir anlat onu, öyle başla.
Hayatım bana uzun süredir soru sormam.
Hiç ne soru mahvoldum. <laughs>
Koç Üniversitesi zaten birçok insan da kabul ettiği gibi Türkiye'nin en iyi üniversiteleri arasında hep en az ilk üçte yer almış bir üniversite. İçinde birçok fakülte, birçok bölüm bulunuyor. Benim şu an hani tabii ki de unutabilirim ama aklıma gelenler İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, İnsani Bilimler Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, Tıp Fakültesi, Hukuk Fakültesi ve Fen Fakültesi var. Yani daha da fazla olabilir. Ben şu an aklıma gelenleri söylüyorum. İçinde dediğim gibi birçok bölümden öğrenci barındıran bir okul. Bunun dışında kampüsünün bulunduğu yer ve verdiği eğitimle diğer üniversitelerden ayrışan bir üniversite. Kampüsümüz nerede? Aslında ormanda diyebileceğimiz bir yerde. Sarıyer'de, Zekeriyaköy'de. Gerçekten hani şehre uzak ama bir o kadar da şehir gibi gözüken bir yerde. Yani şehre uzak olması sizi korkutmasın. Çünkü ulaşım ve Koç Üniversitesi bir araya gelince insanlar anksiyete krizlerine girebiliyorlar. Asla öyle değil. Çok rahat ulaşımı var. Hani minibüsle ve otobüsle ulaşabiliyorsunuz. Bunun dışında Koç Üniversitesi'nin kampüsünde hem yurtlar var hem de eğitim gördüğümüz yerler. Bu arada Labs diye başladık ama beni ilk defa izleyenler için şunu da söyleyeyim. Ben Koç Üniversitesi'nde hem ekonomi hem işletme okuyorum. Çift anadal yapıyorum. Bu videoda bunlardan da bahsedeceğim. Koç Üniversitesi'nin bize sağladığı imkanlardan da. Şu an üçüncü sınıfım bitti. dördüncü sınıfa geçeceğim. Bir sene hazırlık okudum. Bu sene de yani şu an gireceğim dönem ve senede son senem olacak. O yüzden bu kadar rahat konuşabiliyorum bu okul hakkında. Yani artısıyla eksisiyle bana çok şey kazandıran bir okul ve kesinlikle verdiğim parayı da, ben yüz elli bursluyum ama verdiğim parayı da verdiğim emeği de zamanı da sonuna kadar hak eden bir okul. Böyle.
Tamam, ben de yeni başlayanlar için detay vereyim. Ben de kanalın sahibinin en yakın arkadaşı <laughs> Cemre.
<laughs> Yakın.
Neler var neler yok onları anlat.
Ya evet, diğer üniversitelere kıyasla biz daha şehre uzak olduğumuz için gelen öğrenciler de aynı bunu düşünüyor. Ben de ilk gittiğimde bunu düşünmüştüm. Hani biraz daha şehre uzak, peki ben kendi ihtiyaçlarımı nasıl karşılayacağım? Sonuçta bir markete gitsem ya da bir yemek yiyecek olsam nasıl olur? Ben daha önce kanalımda var, Koç Üniversitesi turu videosu çekmiştim. Orada ayrıntılı bir şekilde yemekhaneyi ve içindeki kafeleri gösteriyorum. Ama toparlayacak olursam kampüsün içerisinde bir tane marketimiz var. Migros var. Dediğim gibi Yapı Kredi Bankası var. Kahve alabileceğiniz ve atıştırmalık şeyler alabileceğiniz Nero var. üç tane, bir tane Espresso Lab var. E, aynı şekilde kampüsün içerisinde işte sağlık merkezidir, ne bileyim havuzudur, buz pateni pistidir, işte havuzudur falan böyle şeyler de
Havuzudur, havuzudur.
mevcut. Bunun yanı sıra da Koç Üniversitesi'nin ana kampüsünde beş dakika uzaklıkta bir de Batı kampüsü var. Batı kampüsü aslında yurt olarak geçiyor. Yani ana kampüsünde de yurt var, Batı kampüsünde de sadece yurt var.
Koç Üniversitesi öğrencisinin, bir Koç Üniversitesi öğrencisinin bir günü nasıl geçiyor?
Şimdi hangi bölümde okursa okusun bir tane standart Koç Üniversitesi profili, Koç Üniversitesi öğrencisi profili çizelim. Bizim okulumuzda dersler pazartesi, çarşamba ya da salı, perşembe şeklinde. Cuma günü çok fazla ders olmuyor. Genelde pratik dersler oluyor. Ee, pazartesi, çarşamba ve salı, perşembe sisteminde nasıl oluyor? Mesela sizin pazartesi günü saat onda dersiniz varsa çarşamba günü onda aynı ders oluyor ve salı ve perşembe o dersten bir daha görmüyorsunuz. Yani bir dersi haftada iki kere görüyorsunuz. Bu diğer üniversitelere göre birazcık farklı bir sistem. Çünkü Cemre'lerde normalde bir tane ders var mesela. Saat atıyorum ikide başlıyor, beşte bitiyor. Ama bizde bütün, yani bir de derslerin çok esnek onlarda saatleri.
Haftada bir gün yani biz.
Yani bir ders ikide başlıyorken başka bir ders e, iki buçukta başlayabilir. Yani aynı anda ondan bahsetmiyorum.
Aynen. Aynen.
Ama bizim sistemimiz belli yani saat onda. Mesela ders başlangıç saatleri şöyle sekiz buçuk, on, on bir buçuk, on iki, on bir buçuk, on iki, yok on bir buçuk, bir, iki buçuk, dört, beş buçuk aynen bu, bu böyle saatlerde başlayabilir. Bu ders programında hangi öğretmen hangi saate doldurursa siz de onlardan ders alıyorsunuz ve bence bizim okulun en önemli avantajlarından biri ders sisteminiz, yani ders programınızı kendiniz oluşturabiliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben evet bu dersi almayacağım, seçmeli ders ya da alan seçmeli olduğu için almayacağım ben bunu. sekiz buçukta ders istemiyorum da onda başlasın benim bütün derslerim diye. Eğer ders kontenjanları uygunsa bunu seçebiliyorsunuz. Diyelim ki o öğrenci sekiz buçukta ders almamış olsun ve onda ders olmuş olsun. Zaten yurtlarla okulun arasında en fazla üç dakika olduğu için saat ondaki dersiniz için sabah dokuzda kalkıyorsunuz. Yurtlarda kahvaltı yok. Ama ya okulda kahvaltı yapabilirsiniz yemekhanede ya da yurtta, her yurtta zaten mutfak olduğu için orada kendiniz hazırlayabilirsiniz. Ben şahsen şöyle yapıyordum. Annem bana haftalık yemek gönderiyor. Kavanozlarda böyle tatlı yapıyor. Yani böyle kahvaltı yulaf lapası gibi düşünün. Annem chia tohumundan yapıyor ama onları böyle kavanozlara koyuyor. Ben sabahları onu yiyorum. Kahve alıyorum bir de okuldan, oradan da derse geçiyorum. Derslerimiz yetmiş dakika sürüyor ya da yetmiş beş dakika, bu değişebiliyor döneme göre. E, ders bittikten sonra da genelde bir dersiniz daha oluyor. Öğleden önce üç, öğleden sonra üç ders gibi ama Yani hiçbir öğrencinin bir günde altı ders olduğunu ben görmedim. İlla siz çok zorlarsanız böyle yapabilirsiniz ama genelde bir günde iki ya da üç dersiniz oluyor. Öğle yemeğini istediğiniz yerde yiyebilirsiniz. İsterseniz batıya gidersiniz, isterseniz Sarıyer'e inersiniz, isterseniz okulun içinde yersiniz. Daha sonra ders çalışmak için kütüphaneye gidebilirsiniz. Kütüphanemiz de çok büyük, üç katlı. Hani istediğiniz yerde, istediğiniz şekilde çalışabilirsiniz. Kaynakları da kullanabilirsiniz. Ee, okul yirmi dört saat açık. İsterseniz okulda sabahlayabilirsiniz. Benim yani yapmadığım şey değil. Ben sabah üçe dörde kadar okul sınıflarında ders çalıştığımı biliyorum. Çünkü okulu kilitlemedikleri için sınıfları da kilitlemiyorlar ve sınıflar gece, yani akşam açık oluyor. Mesela arkadaşlarınıza diyorsunuz ki biz bu akşam şu derse çalışalım. Nerede? S O S B'de çalışalım. Okey, gidelim oraya, eşyalarımızı koyalım. Akşam kimse gelmez zaten. Orada hep birlikte ders çalışırız.
Şimdi bu senin az önce bahsettiğin ders sistemiyle alakalı bir şeyler söyle bize, nasıl bir ders sistemi olduğunu anlat. Bir de bir öğrenci o ders sistemi içerisinde kendini ne kadar geliştirebilir? Bunlardan bahset.
Ya şöyle bahsedelim aslında. Bir üniversite öğrencisi nasıl başlar ve nasıl bitirir okulunu, bu şekilde gidelim. İlk önce okula ilk kaydolduğunuzda size hazırlık karşılıyor. Yani İngilizce için bir sınava girmeniz gerekiyor. Bu sınavı geçemezseniz de bir sene boyunca hazırlık okuyorsunuz. Yani yarım dönemde olabilir. Sınavlarınız ne zaman girdiğinize bağlı. Ama çoğu kişi bir sene okuyor. Bu hazırlığı daha önce tabii ki de hani kendi sınavınız varsa TOEFL'dır, I E L T S'tir, bunları kabul ettirebiliyorsunuz. E, bu hazırlık liseye benziyor. Birçok üniversitedeki hazırlık böyle zaten. Yani sabah dokuzda başlıyor ve akşam lise gibi bir saatte bitiyor. Ben şunu da söylemek isterim ki Koç Üniversitesi'nin hazırlığı gerçekten iyi ve zor bir hazırlık. Yani çalışırsanız geçebiliyorsunuz ama size güzel bir İngilizce eğitim veriyor. Ama şunu da, da söylemek isterim ki İngilizceyi bölüme geçince öğreniyorsunuz. Çünkü hiçbir hazırlık okulu size bölüm İngilizcesi vermiyor. Neyse, hazırlığı bitirdikten sonra da bölümünüze başlıyorsunuz. Diyelim ki siz benim gibi bir ekonomi öğrencisisiniz. Ekonomi bölümüne başladığınızda birinci sınıfınızda öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor. Bizim okulun sistemi diğer okullardaki gibi değil. Mesela Cemre'ler birinci sınıfa başladıklarında alacakları ders belliydi. Hatta Cemre'nin üçüncü sınıfta alacağı, dördüncü sınıfta alacağı, almak zorunda olduğu dersler belliydi. Bizim okulda öyle değil. Bizim okul diyor ki sana, bak diyor, sen ekonomi okuyorsun. Senin her dönem, her yıl on tane ders alma hakkın var. Yani totalde kırk ders ediyor. Sen okuldan minimum kırk ders almak zorundasın mezun olana kadar. Bu kırk dersin yanında ben sana yedi tane alan dersi, mesela işte ekonomide yedi tane zorunlu ders koyuyorum. Bunları ne zaman aldığın hiç fark etmez. Diyelim ki benim ekonomiyi bitirmem için on tane almam gereken zorunlu ders olsun. Onu aldım, otuz kaldı. Şimdi bu otuzu doldurma konusunda okul seni çok esnek tutuyor. Diyor ki mesela en az mesela elli tane alan seçmeli var diyelim ki. Bu alan seçmeliden altı tane al. Ama hangi bölüme ilerlemek istiyorsan sen o şeyden al. Mesela ben E, işletme ile çap yapıyorum. Birazdan çapı da anlatacağım. İşletme ile ben sayısal kısımla ilgili değilim, pazarlama ile ilgiliyim. O yüzden hep pazarlama ile ilgili olan dersleri alıyorum. Hani hiç kendimi satış kısmında ilerleterek yormuyorum. Çünkü okul bana şunu söylemek istiyor. Eğer bunda ilerlemek istiyorsan bunda en iyi şekilde ilerle. Ben sana bunu zorunlu tutmuyorum. Zaten almak zorunda olduğun bazı baz dersleri alıyorsun. Mesela ekonomide bunlar ne? Makro ve mikro ekonomi. Bunları aldıktan sonra sen her ekonomi dersini alabiliyorsun zaten. Mesela ben para ve bankacılık dersini istemiyorum. Daha çok siyasi ve politika ile ilgili ekonomi dersleri istiyorum. O zaman onunla ilgili. Bu alan derslerinizin dışında okula ilk başladığınızda size tamamlamak zorunda olduğunuz bir çekirdek sistem sunuluyor. Şu an bu gerçekten sanal bir oyun gibi ama bu kısmı iyi dinleyin çünkü bence okulun bize sağladığı en büyük avantajlardan biri bu. Bizim okulda çekirdek sistem, yani core dediğimiz bir sistem var. Bu core'un altında yedi tane alan var. Yani yedi tane tamamlamak zorunda olduğunuz bir etap gibi düşünün. Her etap bir alana hitap ediyor ve okulun bu sistemi yaparkenki amacı bölümler arası etkileşimi arttırıp bir kişiyi maksimum donanımda mezun etmek. Yani okul bana diyor ki sen ekonomi bölümünde okuyorsun ama ben eğer Koç Üniversitesi'nden mezun oluyorsan sen her dünya görüşüne sahip olmalı, her alanı tatmalı ve benden böyle donanımlı, böyle genel kültür seviyesinde çıkmalısın. Okuldan mezun olmadan bu yedi tane alandan, yedi tane çekirdekten ders, en az bir tane ders almak zorundasın. Şimdi bu çekirdeklerden bahsedeceğim size. Kısaca her çekirdeğin altında en az otuz tane, kırk tane farklı ders var. Siz o derslerden o dönem hangisi açıksa onu seçiyorsunuz. Yani bir tane hukuk dersi var ve herkes bunu alıyor değil. Mesela insani bilimler H U M S'ta bunun altında İstanbul tarihi var, Bizans tarihi var, Haçlı Seferleri tarihi var, Akdeniz tarihi var, eski çağlarla ilgili şeyler var.
Akdeniz tarihi vardı.
Benim aldığım mesela insan ve iktidar tarihiydi. Hani iktidar bu özellikle on dokuzuncu yirminci yüzyılda hani siyasi görüş anlamında neler değişti. Beni gerçekten düşünce anlamında çok ileri götüren bir dersti. Bunun dışında sosyal dediğimiz bir alan var. Bu da sosyal bilimler. Ben bu core'un altında, yani bu çekirdeğin altında popüler kültür tarihini almıştım. Sosyal bilimlerin altında psikoloji de dahil ama iktisadi idari bilimler öğrencisi psikolojiyi ayrı bir ders olarak almak zorunda. Neden? Çünkü ekonomi aslında behavioral economics diye geçen davranışsal ekonomiye de hizmet ediyor. Yani sen bir parayı yönetebilmek, özellikle ticarette satış yapabilmek için psikolojiyi bilmek zorundasın diye düşünüyor okul. O yüzden bize psikoloji dersini zorunlu tutuyor. Ki ben çap yapı ve işletme okuduğum için ben ayrıyetten psikoloji dersleri aldım ve alacağım zaten. Bu Aesthetic and Interpretive Understanding diye bir core. Estetik ve yorumlamaya dayalı bakış açısı. Bu alanda daha çok sanat dalları, işte sinema, televizyon, fotoğrafçılık, bu tarz şeylerden dersler bulunuyor. Ben daha bunu tamamlamadım. Bunu son döneme bıraktım ki biraz daha eğlenceli geçsin ve kendimi biraz daha geliştirebileyim diye.
Benim bir tek bu core'um kaldı tamamlamadığım. Ee, Econ core'u var. Yani ekonomi bölümünden ders aldığınız bir core var ama ben zaten ekonomi öğrencisi olduğum için bu core'dan muafım. Çünkü zaten benim aldığım bütün dersler ekonomiyle alakalı ama mesela psikoloji öğrencisi ekon dersi almak zorunda.
Hı hı.
İşte bu iş E, o da psikoloji almıyor çünkü zaten psikoloji dersleri ayrı alıyor.
Ama psikoloji almıyor değil mi bu sefer de? Hı hı.
Etik var. Benim galiba okulda aldığım beni en değiştiren derslerden biri de etik. yüz beş almıştım ben. Felsefe, yani etik tarihiydi aslında ama biz Platon'u, Aristo'yu, Hegel'i, Kant'ı falan görmüştük. Birçok felsefi görüşü görmüştük ve beni özellikle Sartre ve ben Camus'u orada öğrenmiştim.
Evet, evet.
Varoluş. Benim gerçekten bakış açım bayağı değişmişti ve ben çok etkilenmiştim bu ders.
Evet.
Science var, Natural Sciences diye geçiyor.
Kimya mı?
Aynen fizik, kimya ya da biyoloji, bunların da altı var. Mesela atıyorum gen bilmem ne. Bunun da altında en az on tane ders var. Ben kimya almıştım. İllallah gelmişti kimyadan. Böyle aslında. Bunu anlatmak istedim çünkü okula gelmeyen, yani gelmeden önce çoğu kişi bunları bilmiyor. Ben de bilmiyordum. Okuldan mezun olduğunuzda kendinizi bu sisteme gördüğünüz için o kadar şanslı hissedeceksiniz ki. Yani tabii ki bazılarına göre bu zor gelebilir. Hani hayata nasıl baktığınıza bağlı ama ben kendimi her alanda, her alanda var etmeye çalışan bir insan olarak bunun bana önüme bu şekilde hazır sunulması beni çok mutlu etmişti. Hala da mutlu ediyor. Yani ben okulda aldığım en eğlenceli dersler hep bu derslerdi. Mesela psikoloji çok severek aldığım bir ders ya da etik dersi, aynı şekilde H U M S dersi. Bilmiyorum ya, ben bilseydim çok daha hevesli gelirdim bu okula kesinlikle.
Katılıyorum, katılıyorum, evet.
E, core sistemde gördüğümüze göre şimdi bu seçmeli ders mantığına tekrardan dönelim. Diyelim ki siz e, ya şöyle bir puzzle gibi düşünün ders programınızı. Almak zorunda olduğunuz ve almak istediğiniz dersler var ve önünüzde de bir tane şema var. Siz bu derslere uygunluk durumuna göre şemalara tık tık koyuyorsunuz. Saatlerini siz seçiyorsunuz. Dersinizin hangisi olması gerektiğini siz seçiyorsunuz. Şimdi gelelim okulun bence öğrenciye sağladığı en büyük avantajlardan birine. Bizim okulda çok rahat bir şekilde dört yıl geçirerek iki diploma sahibi olabiliyorsunuz. Nasıl? Çift ana dal denen bir program var. Bunu üniversiteye gitmeyen insanlar bilmiyor. Ben de üniversitede okumuştum. Şimdi şöyle, ben ekonomi öğrencisiyim. Benim almak zorunda olduğum belli dersler var ve benim geriye kalan seçmeli derslerle doldurabileceğim birçok boş dersim kalıyor. En az on beş tane benim boş dersim kalıyor. Hani onları ben kendi isteğime göre dolduracağım. Okulda sana diyor ki sen bu on beş seçmeli dersi ya da on sayısı fark etmez. Bazı bölümlerde daha az, bazı bölümlerde daha fazla. Şu şekilde kullanabilirsin. Başka bir bölümle derslerin uyuşuyorsa, ya sen o bölümü yapabilecekmiş gibi hissediyorsan o bölüme başvur, o bölümde çift anadal yap ve hem o bölümün diplomasını al hem de benim diplomamı al. Yani hem ekonomiyi, mesela ben de örnek vereyim. Benim işletmeyle birçok dersim ortak. Ben işletmeden sadece ekstra sekiz hatta yedi ders alarak hem işletme hem ekonomi mezunu olmuş olacağım ama ben o dersleri zaten işletme okumasam da alabilirdim. Pazarlama derslerini mesela zaten alacaktım. E, almışken de iki diploma mezunu oluyorum ve hem işletme hem de ekonomiyi görmüş oluyorum. Şimdi bu nasıl bir avantaj sağlıyor? Ben ekonomi için girdim bu okula. Fark ettim ki ekonomi bölümü bana göre değil. Ben daha çok sosyal bir bölüm istiyorum. Daha insanlarla interaktif olduğum bir bölüm istiyorum.
Ne yapayım o zaman, ben işletmeyle çap yapayım dedim. Hani işletmeden ilerleyeyim. Yani ekonomi okuyayım, tamam ekonomi öğreneyim ama benim ana bölümüm işletme olsun dedim. Ve işletmeyle çap yaptım. Bir de normalde bu okullarda en az üç buçuk ortalama isterken bizim okulda sadece iki nokta sekiz ortalama, ki bu da çok yapılabilecek bir ortalama. Bu ortalamaya sahip olduğunuzda her bölümde çap yapabiliyorsunuz. Ama diyorsanız ki ben çap istemiyorum. Çap kadar büyük bir yükün altına girmek istemiyorum. Ya da ben ekonomi okuyorum mesela, psikolojiyle çok fazla ortak dersim yok. E, ama ben psikoloji öğrenmek istiyorum ve ders almışken de bunun boşa gitmesini istemiyorum. Hani C V'mde gözüksün istiyorum. O zaman okulda sana şöyle bir avantaj sunuyor. Gel yan dal yap. He, sana diploma vermeyeyim ama bir sertifika vereyim. Hani yan dal yaptığına dair. Geçtiğin altı tane psikoloji dersini al. Ben de seni yan dal okumuş gibi mezun edeyim. Hatta bu da yetmezse siz diyorsanız ki ben bu kadar da yükün altına girmek istemiyorum ya da daha özel bir alanda spesifikleşmek istiyorum. Mesela benim gibi. Ben ekonomi okuyorum, işletmeyle çap yapıyorum ve medya ve yönetim diye bir track'im var. Track de uzmanlaşma programı demek. Bu ne demek oluyor? Diyelim ki sen işletme okuyorsun. Mesela ben işletme okuyorum, ekonomi de okuyorum ama ben C V'me bakan bir insanın şunu demesini istiyorum. Belli ki bu kız işletmede medyaya, pazarlamaya daha ilgili. Yani siz böyle bir uzmanlaşma göstermek istiyorsanız uzmanlaşma programlarına başlayın. Ama siz diyorsanız ki ben yurt dışına gideceğim ve hani çap falan yapmayacağım, çok rahat bir şekilde orada okuyacağım. Bunu da yapabilirsiniz. Okulun çok fazla okulla anlaşması. Okulda sana diyor ki tamam al, buyur sana bir havuz. Sen nerede ilerlemek istersen orada ilerle, ben sana yapabileceğim tüm imkanları sunuyorum. Yani baktım ki ben ekonomi okurken ben hukukla çok ilgiliyim diyelim ki. Hemen hukukla çap yapıyorum ya da hukuktan dersler alıyorum. Acaba ilgili miyim gerçekten bunu görmek için? Ya bir şekilde hayatım oraya gidiyor.
Onu bulduruyorlar sana yani hangi alana ilgin var diye.
Ben öyle oldum. Ben, ben pazarlamaya bu kadar ilgimin olduğunu, ben pazarlamanın ne demek olduğunu bilmiyordum okula başladığımda. Ekonominin de ne demek olduğunu bilmiyordum. Yani öylesine başladım aslında. Ee, ama hayat beni buraya getirdi ve şu an çok daha eminim. Çok, çünkü birçok yeri gördüm. Hani psikolojiyi gördüm, sosyolojiyi gördüm, hukuku gördüm. Nerede var etmek istediğim, yani kendimi nerede var etmek istediğimi anladım. Ve bu şekilde mezun oluyorum. Yani bizim okulun bence insana sağladığı en büyük avantajlardan biri. Bunun da hani Koç Üniversitesi'nin ortamı ile ilgili hani zengin fakir ayrımı var mı ya da başka türlü bu tarz hani sosyal ortamla ilgili soruları çok cevapladım. Hani özellikle Ekşi Sözlük yorumlarını okurken çok iyi anlatmıştım.
Öyle Instagram'da da ayrıca cevapladın zaten onları.
Hani Instagram'da da cevaplıyorum. Oradan da sorabilirsiniz özel olarak ama bu videonun ben daha çok şöyle olmasını istiyorum. Gerçekten kendini başarılı bir yerde var etmek isteyen bir insan neden Koç Üniversitesi'ni seçmeli diye bu videoya tıklamış ve bu videodan nasibini alıp öyle ayrılmış olmasını istiyorum. Çünkü e, gün sonunda tabii ki üniversite hayatınızı nasıl geçirdiğiniz çok önemli. Bunu biliyorum, ortamınız, arkadaşlarınız ama unutmayın ki bir birey olarak çıkıyorsunuz üniversiteden ve edindiğiniz tecrübe, yaşantınız, Akademik bilginiz bunların hepsinden daha önemli. Bu videoyu güncellemek istedim. Çünkü kanalımdaki ilk videolardan biri buydu. Koç Üniversitesi hakkında, işte ders sistemi ya da kampüs hakkında. E madem hani yeni tercihler açılıyor, ben de bu bilgileri güncellemek istedim. Çünkü doğal olarak ben de birçok ders gördüm. Okuldan daha çok faydalandım ve o videoda da buna benzer şeylerden bahsetmiştim ama çok çok ileri götürmemiştim. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım sizin için faydalı olmuştur. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer özel bir sorunuz olursa bana Instagram hesabımdan yazabilirsiniz. Selin Dalgıç iki i iki C ile. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere.
Hoşça kalın.